Aa, inanmıyorum ya. Ay, ne istemiş bu adam sizden? Bunca sene sonra manyak mı bu adam?
Yani gençken de manyaktı ama işte gençlik nereden bilelim.
Adam soğukkanlı evimizin içine kadar girdi ya. Kaan'ı filan sevdi, Nilüfer'i kurtardı. Aa, psikopat kendini yaralattı evde ya.
Asıl Barca'yı görecektin. Yani yıkıldı.
Niye, ne farkı var ki senden?
Size söylemedim yani, söylemek istemedim korkarsınız diye. İşte istemedim.
Neyi?
Ya işte söyleseydim tedirgin olurdunuz falan o yüzden. Yani.
Neyi MKC?
Hani biz Amerika'dan döndüğümüzde işte sen benimle konuşmuyordun, aramız biraz bozuktu. O yüzden sen annenin yanına gitmiştin ya hani Eskişehir'e. İşte o dönem Barca'nın eşini öldürdüler.
Ne? Nasıl? Neden?
Demiray.
İnsan delirir ya.
Evet.
Siz ne yaptınız ki bu adama? Nasıl öldürdü karısını?
Ya orayı boş ver. Ha işte. Bitti.
Ah. Ya ben de adama evli misin, evlenince anlarsın falan gibi şeyler dedim ya. Ay dilim kopsaydı.
Ya nereden bileceksin? Boş ver.
Anne! Babam basket potası almış bana.
Ne oluyor burada? Niye mutsuzsunuz siz?
Yok bir şey oğlum. Gel biraz üçlük atalım biz ha.
Anne, hemen gitmiyorsun değil mi?
Yani yemek söyledim.
Yerim öyle giderim o zaman Kaan, tamam mı?
Hadi bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Hadi. Çabuk. Fırla.
Ben annemi göndermeyeceğim bu gece.
Vallahi mı?
Sen karışma, var bazı planlarım.
Ben niye karışmıyorum?
Fazla heyecanlısın, bozuyorsun.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.